Halk Oyunları ekibimiz her ayın 23'ünde kendilerinin senaryosunu yazdığı ve yönettiği, oynattığı küçük bir piyes sergiliyorlar. Bu da böyle bir gelenek haline geldi inşallah. Ondan sonra da çiğ köftemizi yiyeceğiz. Daha sonrasında da çok değerli devlet sanatçımız, büyüğümüz Zülfü Demirtaş abimizin mihmandarlığında, sonra Gürkan Soran kardeşimiz, İTÜ Konservatuvar öğrencisi ve çok güzel bir ses. Aynı zamanda onun arkadaşı, kendisi Mardinli ama gönüllü bir Elazığlı Mehmet Şerif kardeşimiz ve derneğimizin vazgeçilmezi Tahir abimiz, Tahir Doğan abimizin eşliğinde Neşk ve Kültür Gecemizi gerçekleştireceğiz inşallah. Bu akşam da her akşam olduğu gibi çok değerli misafirlerimiz var. İstanbul MHP İl Yönetim Kurulu üyesi Sayın Fatih Sayın abimiz var. Federasyon Genel Başkan Yardımcımız Salih Bayır abimiz var. Yine İstanbul Üniversitesi'nden doçent abimiz, derneklerde çok emeği olan Sayın Yorgun hocamız var. Yine federasyondan, yönetimden Bekir Döndü Bey var. Ve federasyondan yine Soner Doğan abimiz var. Ayrıyeten isimlerini sayamadığım misafirlerimiz var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Ve gençlerin tiyatro gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Gençlerin yalnız bir ricası var. Özellikle çok sessiz olunmasını istiyorlar. Çünkü ses sistemimiz çok profesyonel bir ses sistemimiz yok. Sizlere seslerini duyurmakta zorluk çekiyorlar. Sizlerden istirhamım böyle çok sessiz bir ortam olursa memnun kalırız. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden bir eksiğimiz, hatamız olursa hoş görün. Burası bir ev, bir aile ortamı. O hoşgörü içinde bakacağınızı umuyorum.